Zihnimiz çok karışık Buket. Yani hani iç dünyamız çok karma karışık. Olaylar hem dış etken olayları çok fazla ve biz içle dışı yönetemiyoruz artık. Ve delirme bulaşıyor. Mimikler de bulaşır.
Hmm.
Ondan sonra izlerken bulaşır. Ondan sonra ve farkında mısın Buket? Sosyal medyada son birkaç aydır sadece akıl hastaları popüler fenomen oldu. Delirme, işte görgüsüzlük, bir şeyi aşırı gösterme çabası. Demek ki toplumun ortak duygusu bir taraftan. Bir kere delirmeler görülmeyle başlayacak. Görülme.
Hmm.
Görülme arzusu çok fazla insanlarda ve görülme delirten bir şey. Artık nasıl görüldüğün önemli değil. Yani imajinel görünmelerle uğraşmıyor insanlar. Ne kadar göründüğüyle uğraşıyor insanlar. Çünkü bir süre sonra toplum unutuyor hafızadan dolayı. Yani çok kötü bir şey de yapmış olsa kişi o onunla ilgilenmiyor artık. Çok görünüyorsa bu çok kıymetli, önemli zannediyor zaten baktığında.
Anladım. Yani şey gibi görüyor. Yani benim ne kadar göründüğüm önemli. Nasıl göründüğüm, neyle göründüğüm önemli değil.
Hiç önemli değil. Hiç önemli değil çünkü.
Hani o anda eleştiriliyor olabilirim ama ben buradan ünlü oldum.
Aynen.